Bu bir anda ortaya çıkmış bir durum değil. Atatürk Stadı'nın yıkılmasıyla birlikte Bursaspor kaybetmeye başladı. Aslında sadece Bursaspor küme düşmedi, topyekün Bursa küme düştü. Bursaspor Bursa'nın en kıymetli markasıydı. Bursa bütün markalarını tek tek kaybediyor. Bursaspor'a siyaset bulaştığı andan itibaren Büyükşehir Belediyesi artık daha etkin olmaya, daha doğrusu siyaset etkin olmaya başladıktan sonra Bursa bu hale geldi. Eğer bugün başarı olmuş olsaydı, Bursa Süper Lig'de olsaydı, dereceler alsaydı, kupalar alsaydı, alkışları kim alacaktıysa, eğer bugün Bursaspor bu haldeyse bunların da hesabını tabii ki bunlar vermeli. O nedenle e, Sayın Alinur Aktaş hiç sorumluluğu üzerinden atmaz. Tabii ki genel müdürü, yani genel müdürlerinden bir tanesi e, Bursaspor Başkanı ve e, geçtiğimiz dönem e, ligde kalabilme ihtimali vardı, kalacaktı. E, kalabilseydi muhtemelen bütün alkışları ve e, şovları Alinur Aktaş yapacaktı, hiç kusura bakmasın. Kalmadığına göre faturayı da mutlaka ödemesi gerekir diye düşünüyorum.